Hayat doğunca başlar, ölünce sona erer. Doğumdan ölüme kadar ayakta kalabilmek için öyle imtihanlardan geçer ki insanoğlu. Bazen dönüp arkasına baktığında yaşadıklarına kendi bile inanamaz. Bazen içi kan ağlasa da gülmeyi bırakamaz. Çünkü ağlamak da, gülmek de yaşam için hava, su ve güneş kadar önemlidir değerli kardeşlerim. İnsanoğlu yaşadığı sürece iyiyi bulduğunda mutlu olduğu kadar, kötüyü bulduğunda mutsuz olacağını kabullenmelidir. Bunların ikisi bir kardeştir. Birbirine sıkı sıkı sarılmış iki kardeştir. Biri olmadan diğeri hiçbir işe yaramaz. Kötü bir günü yaşamadan iyi gün yaşayacak asla gücü yetecek insanoğlu hemen hemen yoktur değerli kardeşlerim. Hiç kimse mutluluğun zirvesinde kalmamıştır ve kalamamıştır. Mutluluk öyle bir zehirdir ki mutsuzluğu unutturabilecek kadar etkili bir zehirdir. O zehrin panzehiri ise insanın kendisidir. Eğer kadere iman varsa bir insanda panzehiri elinde tutuyor demektir. Kadere iman yoksa eğer zehri elinde tutuyor demektir. Ve sonuç her gün sulanıp ayakta kalan bir çiçek gibi suyu kesildiğinde dökülüp yere yığılacak kadar zayıf demektir. Mutlu olmak istiyorsan eğer senden daha zorda olanı düşüneceksin. Aksi takdirde kaybeden yine sen olursun değerli kardeşlerim. Ben bunları yaşayarak öğrendim. Yaşamasaydım bu cümleleri asla yazmaya gücüm yetmezdi. Değerli kardeşlerim, sağlıcakla kalın, selametle kalın. Amin.